Lan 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 tamam tamam dur.
Bak abi hilesin.
Ne hilesi? Gel bakayım buraya gel. Gel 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 gel.
Hile.
<laughs>
Hilesin.
Ne alakası var ya?
Yemin edebilirim bu konuda.
Ne alakası var? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız. Arkadaşlar bugün Mehmet'le V S atıyoruz arkadaşlar. Mehmet atamazsın ben varken. Ana. Gel bakayım Mehmet.
Abi. Uzatma hadi, at atacaksın.
Ay. Lan. Gel lan buraya.
Abi hile.
Atsam mı atmasam mı? Lan.
<laughs> Abi benimle tıklanmıyor.
Tamam.
Ya da blok bug'ı oluyor. Oha!
Nasıl aldın lan? Ay.
Abi blok bug'ı oluyor bende.
Bende de. Gel bakayım Mehmet. Gel buraya gel.
Düşüyor mu abi?
Gel buraya. Ana. Lan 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 tamam tamam dur.
Bak abi hilesin.
Ne hilesi, ne alaka?
Oradan nasıl vurabiliyorsun?
O, oğlum ben jitirciyim oğlum.
İnandım inandım tamam.
Attım ve attım. bir sıfır. Oğlum ben jitirciyim oğlum.
O zaman blok makrosunu açacağım ha. Sinirlendirme insanı.
Lan.
<laughs>
<laughs> Tamam dur dur düşeyim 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 düşeyim. Atma atma. Lütfen. Nerede, düştün mü? Aa düşmüş.
Ben düştüm abi.
Ya ezik. Lan ben de düştüm.
Allah.
Gel bakayım buraya gel. Gel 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 gel. <laughs>
Hile.
<laughs>
Gidesin.
Ne alakası var ya?
Yemin edebilirim bu konuda.
Ne alakası var? Ne alakası?
Trolleme ha.
Lan troll <laughs> falan yok. Hiç vuramıyorsun ya noobsun.
Oradan nasıl vurabiliyorsun? Oradan. Bu yine var sende. Bu garanti.
Hayır, hayır.
Vurulmuyor abi, vurulmuyor.
Ne alaka? Sen vuramıyorsun. Bak mesela şu an vurdun. Öldüm. Aha ölmemişim.
O bir şansa bak ya.
<laughs>
<laughs> Benim koydum bu lan önüme.
Dur dur. Ay, dur dur. Bak gel gel. <laughs> Sürpriz.
Ama Aman.
Gel gel.
Bak trollüyorsan çok söveceğim.
Hayır, trolleme falan yok.
Vurulmuyor lan, vurulmuyor.
Uy. Sen vuramıyorsun abi. Lan hayır.
Ne vurulmuyor?
Hayır.
Allah Allah, ne vurulması ya.
Uy, uçurdum lan.
Oha. <laughs>
Lan. Hayır ya. Hayır. <laughs> Canın, canın kaç lan? Yarım kalp değil mi? E ben böyle atarım ki o zaman. Al, attım. Huu. Gel lan buraya. Gel bakayım buraya.
Ben çıkar, bay bay.
Tam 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 dur dur dur. Çıkma çıkma. Çıkma çıkma. Tam çıkma çıkma.
Of!
Ben düştüm. Ben bir şey diyeceğim, bir dursana.
Durmayayım, hayır.
Tamam sen istemem ya.
Vurulmuyorsun. Neredesin?
Tamam ben istediğimi yaparım abi. Tamam düşüyorum abi ya.
Ah öldüm.
<laughs> Ananı ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ya bak vallahi ya. Elim kayıyor.
Lan. Ah bug oldu. Hayır. Hayır gideceğim. Hayır. Aa öldüm.
Blok bak o. Olmasa var ya.
Oha. Oğlum artık hep beni öldürüyorsun lan.
Yemezler. Kendini sallıyor.
Hayır yemin. Anam düştüm.
Böyle vuralım.
Gel bakayım sen buraya. Gel. Ah attım. Ben attım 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 attım. At. Lan yanlışlıkla düştüm.
İnandım inandım tamam.
Gel bakayım buraya. Gel. Gel. Oha. Lan. Hı, düşmedim.
Düşmez bu.
Ölmedim.
Ne dedim?
Ölmedim. Yıkılma. Gel lan buraya. Ana öldüm.
<laughs>
Uf öldürdüm. Lan. Bir kalp. Uh.
Aa.
Sonunda.
Hayır, atacak, atacak.
Atayım bari ya.
Attı yalan. Daha atamazsın ama. Ben varken daha atamazsın. Lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oha.
Ne bir şey var ama neyse.
Ne var oğlum? İki, ikide bir bir şey var, bir şey var diyorsun. Hi, makro mu açtın lan, bu ne? Öldürmeye başladın beni.
Ben yedim abi. Ben direkt aşağı atlıyorum.
Ha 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 ha. Sen beni attın. Ha ha ha. G G arkadaşlar. Evet arkadaşlar, huzuni hack ile Mehmet'i trolledik. Duyguların ne?
Abi biliyordum ya. Ne dedim abi? Ben ne dedim? Oradan vurman imkansız abi. <laughs>
İlk başta dur dur hayır. Ama ilk başta ben jitter falan yapıyorum dedim ya, inandın mı ona?
O.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla buna benzer bir video gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Mehmet iyice trolledik. Evet Mehmet, hadi görüşürüz. Bay bay Mehmet.
お前はもう死んでいる。